Abi adamlar harbiden Punk Hazard'dan bundan beş sene öncesinden Kinamon'u çıkartıp buraya kadar getirmeleri inanılmaz bir şey ya. Ya kaç ark geçti abi. İnanılmaz ya. Wano'yu öyle bir detaylı yazmaya başladı ki Oda Sensei. İnsan var ya böyle hayran olmamak için kendini zor tutuyor ya. Ama hayran oluyorsun abi işte. Adam döktürüyor gerçekten. Evet, bence güzel bir bölümdü. Bölümde bir sürü şey oldu. yirmi yıl sonrasında sonunda gidildi. Denjiro'nun hikayesini gösterdiler. Ushimisi Kozu'nun yani e, fakirlerde fakirlere para dağıtan, zenginlerden alıp fakirlere veren kişiyi gösterdiler. Denjiro'yu yani Kyoshiro'yu gösterdiler. İnanılmaz bir bölümdü. Gerçekten çok iyiydi. Orochi'nin korkudan altına yapması ve abi Kawamatsu ile Hiyori'nin hikayesinin tekrar gün yüzüne çıkarılması. Denjiro'nun ne kadar değiştiği. Yani bence çok iyiydi. Gerek çizimler, gerek müzikler, gerek anlatım tarzıyla bence bölüm çok iyiydi abi. Ben çok keyif aldım bölümü izlerken. Baya baya iyi bir bölümdü. Kyoshiro yani Denjiro'nun nasıl değiştiğini gösterdiler abi. O o efkarla adam, o hırsla ne hale geldi ya, değil mi? İnsan düşününce tüyler ürperiyor abi. Baksana bu adam buna dönüştü ya. Sinirden bu hale geldi adam. Sonra Orochi'nin yanına yerleşti. Çok zekice plan yaptı. Hani Odenlere bu kadar inanması inanılmazdı ya. Sonra aylar geçtikten sonra, yıllar geçtikten sonra Hiyori'yi gördü ve onu tanıdı. Onunla beraber ilerlemeye devam etti abi. Law karşısında varlık göstermeyen Doflamingo tekme yiyen ama kendi art gelince Kaido'ya dalan Kinamon, seni de unutmayacağız. <laughs> Evet. Azim, çalışma, mutluluk abi. Denjiro inanılmaz bir karakter. Gerçekten inanılmaz bir karakter. Ve bize bir hainin hikayesi gösterildi abi. Henüz e, manga okuyanlar tabii ki de hainin, casusun kim olduğunu biliyor. Bu bölümde henüz göstermediler kim olduğunu. E, bunun spoilerını vermiştim zamanında ama tekrardan vermeyeyim. Belki aranızda spoiler yemeyen insanlar vardır. Tekrardan spoiler ya atmayayım abi size. O casusun hikayesini gösterdiler. Ailesinin bir tiyatro topluluğunda doğup büyüdüğü, sonra ardından öldürüldüğü ve Orochi de onu kurtardığı için onun yanına alındı ve Orochi'ye hizmet ettiği olayı çok garip ve çok e, ilgi çekici, değişik bir hikayeydi. Çok da böyle amşam bir hikaye değildi ama insan ilgisini çekiyordu o tarzı, o göstermemeleri, bu silüetle göstermeleri tuhaftı. Uzun bir süre mangada o casusun kim olduğunu merak etmiştik yani. Gerçekten çok değişikti. Ve bütün hikayeyi bize tek tek anlattılar son beş altı dakika ve çok güzel anlattılar abi.
Ya bilmiyorum, çok iyiydi ya. Ben şeye çok şaşırmıştım. Raizo'yu vermemişlerdi ya abi ele Neko'yla Inuarashi. Orada çok şaşırmıştım mesela. Tabi o zamanlar aralarında bu kadar bir bağ olduğunu bilmiyordum. Bilmiyordum abi. Bilseydim farklı olurdu durum. Öyle değil mi? Bir sonraki bölümde dokuz Kızılkın'ın ee, Kaido'ya doğru Onigashima'ya yapacağı baskını gösterecekler ve Kaido'larla yüz yüze geldiler. Hainin kim olduğu ortaya çıkacak yakındır. Ya bu bölüm ya da diğer bölüm ortaya çıkacak. Ee, güzel. Bence çok güzel ilerliyor abi One Piece. Yani şu şeytan meyvesinin ardındaki şey ve Momonosuke'de yatan güç ne olacak zaten. Ee, Oden'in Toki'ye gücünü kullan demesi ve aradan yirmi yıl sonra Momonosuke'nin burada olacak olması. Neyse. Anime güzel gidiyor. Bazen mangadan spoiler vermek için kendimi zor tutuyorum. Bazen veriyorum tabi, affetmiyorum. Shutenmaru'nun durumu da çok kötü. Sizce dokuz Kızılkın'dan hangisinin durumu daha daha acınası halde abi? Kawamatsu mu? Tek başına kaldı. Keşke manga okumasaydım dediğim oluyor mu? Asla abi. Manga o kadar iyi ki asla bunu demem yani. Kesinlikle manga okumalısınız diyorum hatta yani. Kawamatsu'nunki bayağı üzücü. Shutenmaru'nunki idare eder. Sonuçta o da bir patron oluyor. Savaşmaya devam ediyor. Denshiro'nunki çok kötü. Ama o da sonuçta bir patron oluyor. Kendi kendine bir plan yapsa da. Abi Brook'un meyvesinin gücünü uyandırsaydı bu güç ne olurdu? Öldürmek olmazdı bence çünkü fazla O P. Yani Brook'un meyvesi çok garip. Meyvesini kullanma tarzı çok garip. O yüzden bunun üzerine teori yapmak çok zor bir şey bence. Bence çok garip yani. Bir şey diyemiyorum. Neyse, bu One Piece incelemesinin sonuna geldik. Ee, biliyorsunuz anime incelemesini fazla tutmuyorum. Çünkü mangada bunları defalarca konuşuyoruz. Konuştuk da. Manga incelemesi oluyor otuz dakika, anime incelemesi oluyor beş dakika. Bence bu çok normal. Üzerine konuşacak çok bir şey bulamıyorum. Teori de yapamıyorum çünkü biliyoruz ne olacağını. Ama bu bölüm bayağı şey ortaya çıktı mesela. Gerçekten bir hain olduğu ortaya çıktı. Ushimitsu Kozo'nun kim olduğu ortaya çıktı vesaire vesaire. Fena değil de. Hiyori de nereden nereye geldi ya Komurasaki. Bu da bizi şaşırtmıştı bu arada. Bu bölümde şey demişlerdi bize. Abi Kaido neden e, Orochi'nin yanında? Abi çok bariz belli. Tayfasını güçlendirmek için, tayfasına Smiley meyve kullanıcıları doldurmak için, kendi mekanını doldurmak için, kendini güçlendirmek için, Yonkolu gücüne güç katmak için bir sürü sebebi vardı. İnsanları kullanmak için. E, insanları fabrikada çalıştırması lazımdı bu lavuğun. E, Wano bunun için en iyi yerdi. Her neyse, haftaki bölümde görüşmek üzere. Umarım zaman bulursam One Piece özel yorum çekeceğim yakın zamanda. Orada One Piece'le ilgili daha çok konuşuyoruz minna. O yüzden hoşça kalın.